Bugün size timüs bezinden, bağışıklık bezinden bahsedeceğim. Bağışıklık sistemimizi nasıl iki tane küçük hareketle devreye sokabiliriz onu anlatacağım. Öncelikle timüs bezinin nerede olduğunu bulmamız gerekiyor. Elimizin şu aya kısmıyla yukarıdan aşağıya böyle bastırarak, birazcık bastırarak inin. Bastırdığınızda şurada bir yerde canınız acımaya başlayacak. Tam bu acıyan nokta bizim timüs bezimiz, yani bağışıklık sistemimiz. Bunu iki küçük yöntemle harekete geçirebiliriz. Birincisi, parmaklarımızı böyle yapıyoruz ve tam o acıyan noktaya vurmaya başlıyoruz. Bunu bir 5 dakika kadar yapabilirsiniz. Burada bağışıklık sistemi devreye giriyor. İkincisi de dilimizi damağımıza değdirmek. Bu da timüs bezini harekete geçiren, yani bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiren hareketlerden biri. Timüs bezimiz ilk doğduğumuzda aslında 1 lira, bir bozuk para büyüklüğünde. Fakat en büyük küçülme sebeplerinden bir tanesi stres. İkincisi geçirdiğimiz hastalıklar. Üçüncüsü de yaşımızın ilerlemesi. Fakat eski formuna bu iki hareketle getirebiliriz.